Sebepsiz yere ağlamak istedin mi hiç? Ağlarken boğazına bir düğüm saplandı mı? Yanağından süzülüp yüreğine düşen her damlada seni seviyorum diye haykırmak geldi mi içinden sevdiğine? Şimdi de ağlıyorum sevdiğim ama sana değil bir kalemde sildiğin aşkımıza ağlıyorum. Çok uzaktasın, beni duymazsın, unuttun belki de hatırlamazsın. Hani derdin ya, sen bir tanesin, bir tanen burada, peki sen neredesin? Sen kalabalıklar içinde yalnızlığımın sebebi, sen yokluk içinde varlığımın sahibi. Sen aldığım nefes, hapsolduğum kafes, sen katlime ferman, derdime derman, sen ne çok şeydin bir bilsen. Nasıl unuttun diye soruyorlar, unutmadım ki alıştım. Özür dilerim, çok sevmemem gerekiyordu. Sen benim yarım kalan cümlelerim, kaybettiğim yolum, korktuğum karanlık, unutamayan kalbim, hiç ısınmayan ellerimsin. İkimiz de vazgeçtik. Önce kendimizden, sonra sevgimizden, aynı anda uzaklaştık. Önce gözlerimizden, sonra gönüllerimizden. Akıntıya kürek çekememek gibi, kadere karşı gelememek gibi, ölüm gibi, kıyamet gibi vedalaştık işte, el gibi, iki yabancı gibi öylece çekip gittik. Öyle zor bir yerde bıraktı ki beni, gündüz ile gece arasında, cümle ile hece arasında, göz ile yaş arasında, sevgi ile nefret arasında, ölüm ile kalım arasında bıraktı beni. Şimdi gitmek düşüyor bana, her şeyi arkamda bırakarak, tüm umutlarımı yerlere saçarak, ağlayarak, unutmaya çalışarak, kalbime kelepçe vurarak, yerlerde sürünen gururumu toplayarak gitmek düşüyor bana.
Ama unutma, taş duvarlar arasındaki karanlığımın senden başka penceresi yok.